İşitme olayında sesin izlediği yol ve algılama süreciyle ilgili bir soru sorulmuş. Bakın kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarını titreteceğiz. Peki. Çekiç, örs, üzengi, sesin şiddetini arttırdık ve nereye geldik? Oval pencereye geldik. Vestibüler kanal, timpanik kanal, kohlear kanal diyeceğiz. Ve ardından korti organı, sinirler ve uç beyin. Cevabımız D seçeneği.
7 yaşına kadar görme ile ilgili problemi fark edilmeyen Ece, okula başladığında görme ile ilgili problemler yaşadığını söylemiştir. Yapılan doktor kontrolünde göz merceğinin normalden şişkin ve göz çapının normalden uzun olduğu belirlenmiştir. Buna göre göz kusuru ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi normalde benim göz merceğim şu şekilde olup görüntünün şu şekilde bu sarı beneğin üstüne düşmesi lazım. Ama bu normal bir gözde. Ece'de ne olmuş? Göz merceği normalden daha şişkin olmuş. O zaman görüntü sarı beneğin önüne düşmüş. Görüntü sarı beneğin önüne düşüyorsa Ece aslında miyoptur. Doğru mu? Miyop olduğu için kalın kenarlı mercekle düzeltilir ve miyoplar uzağı net göremezler. Sadece genlerle aktarılan bir göz kusurudur. Yanlış. Miyopluk, hipermetropluk genlerle aktarılmaz sadece. Yakını net görüp uzağı net görememe problemidir. Doğru. Çünkü miyoptur. Tedavisinde ince kenarlı mercek kullanılır. Yanlış. İnce kenarlı değil, kalın kenarlı mercek kullanılacaktı. Hangisi doğrudur dediği için cevap Adana oldu.
İnsanda çevredeki değişimleri algılayan duyu reseptörleri ile ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Eşik değer ve üzerindeki uyarılarla uyarılabilirler. Doğru, bu genel bir ifade zaten. Doğrudan dış çevreye açık, hayır, vücudumuzun içinde de reseptörler var arkadaşlar. Mekanik uyarılarla uyarılma, belki de foto ile uyarılacak, belki de kimyasal maddeyle uyarılacak, ortak değil. Duyu nöronlarında impuls oluşumunu sağlama, evet. Reseptörler kimlerle bağlantılıydı arkadaşlar? Duyu nöronları, onlar işte ara nöronlar, onlar da motor nöronlarla bağlantılı, klasik gösterim bu. Cevabımız ne oldu? 1 ve 4. Şekilde iç kulakta bulunan işitmeden sorumlu salyangozun açılmış hali gösterilmiş. Hatırlarsanız kendi üzerine 2,5 kez katlanmış olan bir yapıydı. Bir kısmı oval pencere, bir kısmı yuvarlak pencereye açılıyordu. Üstte vestibüler kanal, altta timpanik kanal, ortada kohlear kanal. Kohlearın kanalın içerisinde ise korti organı. Korti organının şu şekilde taban zarı vardı. O titreşince sinirlerle beyne sinyal gidiyordu. Vestibüler ve timpanik kanalın içerisinde perilenf sıvısı vardı arkadaşlar. Perilenf.
Burada ise endo, en içte endolenf sıvısı var. Bakın vestibüler kanal ve timpanik kanalda perilenf sıvısı var. Kohleer kanalda endolenf sıvısı var. Direkt anatomiden 1 ile 2'yi doğru bulduk zaten. Korti organının tabanındaki temel zar ses dalgalarıyla titreşir ve reseptör hücrelerini uyarır. Şimdi neydi? Kulak zarı çekiç örs üzengi buraya çarptığı zaman ne oluyordu arkadaşlar? Bu sıvı dalgalanıyordu ve bu sıvının dalgalanması özellikle şurada korti organının tabanındaki taban zarı ya da bazal zarı titretiyor ve orada elektriksel sinyallerle beyne bir şeyler taşınıyor, değil mi? Bir bilgi taşınıyor. Bu sayede de duyuyoruz zaten. Oval pencereden çıkan duyu nöronları, bir dakika, duyu nöronları oval pencereden çıkmaz. Nereden çıkar? Korti organından çıkar. O yüzden cevabımız 1, 2, 3. Deri vücudun dış çevredeki birçok değişimi algılamasını sağlayan duyu organıdır. Dokunma duyusu vücudun birçok yerinden algılanabilir. Fakat parmak uçlarında bu duyu daha kuvvetli hissedilir. Bu neyle açıklanır? Arkadaşlar görme engelli insanların kullandığı alfabeleri nasıl okuduklarını gördüyseniz onları parmak ucuyla okuyor değil mi? Parmak ucunda çünkü dokunma duyusuyla alakalı reseptörler hem sayıca fazla hem de birbirlerine çok yakınlar. O yüzden iki nokta arasındaki ayrımı çok iyi hissedebilirsiniz parmak uçlarıyla ki eğitilirseniz siz de bunu yapabilirsiniz. Fakat mesela bir sırtınızı düşündüğünüzde sırtınızda arkadaşlar çok daha az duyu reseptörü vardır dokunmayla alakalı. Hatırlarsanız size sinir sistemi dersini anlatırken homunculus insandan bahsetmiştim. Homunculus'un ellerine dikkat edin. Beyinde temsil edilen alan çok büyük olduğu için o ellerde çok büyük gösterilmişti. Yani buradaki olayımız arkadaşlar neden parmak ucumuzdan daha iyi hissederizin mantığı orada daha fazla reseptör bulunması. Yani başka hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Bunu da iki nokta ayrımı tarzında bir konunuz olacak fizyoloji dersinde tıp fakültesine giderseniz orada çok daha iyi anlayacaksınız. Tat ve koku duyusunu algılayan organlar için hangileri ortaktır? Uyarıyı algılayan reseptör biçimimiz kemoreseptör. Tamam mı? Kimyasal çözünme ile impuls oluşur. Evet, hatırlarsanız mukusta ya da tükrükte moleküllerin çözülmesi lazım. Mesela dilinizi kurutsam bir şeyin tadını alamazsınız. Belli bir şiddetteki uyarana karşı bir süre sonra tepki oluşturmama diyorsa bu kokudur arkadaşlar. Çünkü tatta az da olsa bir tepki oluşur. Bakın bütün duyularınız yorulur. Sanayiye girin, o gürültü belli bir süre sonra size daha az gelecektir ama sıfırlanmayacaktır. Bütün duyularınız yorulur. Ama kokuda arkadaşlar adaptasyon farklıdır. Koku bir anda kesilir. Neden? Çünkü bu ortamda eğer zehirli bir madde ya da kötü bir madde ya da 100 bin yıl önceyi düşünün. Ortamda yırtıcı bir hayvanın, yeni bir hayvanın kokusu varsa onu hemen algılayalım diye. Yani bu şekilde düşünürseniz adaptasyonun mantığı da ortaya çıkacaktır. Cevabımız 1 ve 2.
İşitme ve dengede görevli olan kulak ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir demiş. Orta kulakta hem işitme hem de kulak içi basıncı ayarlama ile ilgili yapılar bulunur. Şimdi hatırlayın lütfen, kulak zarı var mesela, çekiç örsüzengi, ama şurada da bir östaki borusu var. Doğru mu? Şöyle salyangozu çizelim. Burası iç kulak olsun. İç kulaktaki otolit taşları sesin şiddetini arttırır demiş. Hayır, sesin şiddetini arttıran çekiç örsüzengi kemikleri, otolit taşları dengeden sorumlu. Salyangozdan çıkan işitme sinirleri talamus üzerinden uç beyine taşınır. Zaten koku hariç duyular talamusa uğruyordu. Orta kulakta çekiç örsüzengi kemikleri gelen sesi oval pencereye iletir. Evet, salyangozun şu kısmı oval pencere, şu kısmı yuvarlak penceredir. Dış kulak ses dalgalarını toplayarak orta kulağa aktarılır. Evet, kulak yolundan geçer, orta kulağa aktarılır. Cevabımız B seçeneği. Tabloda göze ait bazı kısımlar ve özellikler verilmiştir. Eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Mesela 1B demiş, iris, göze rengini veren pigment taşır. Doğru. 2E göz bebeği, göze giren ışık miktarını ayarlar. Evet, spot bilgiler arkadaşlar. Sarı nokta görüntünün ters oluştuğu yerdir. Evet, sarı nokta, sarı benek görüntüde reseptörlerin yoğun olduğu ve görüntünün ters oluştuğu yer. 4D demiş, göz merceği göz bebeğinden gelen ışınları kırar demiş. Evet, göz bebeğinin hemen arkasında şöyle göz merceği var. Işın etkili kırıldığı yerlerden bir tanesi. 5C demiş, çubuk hücreleri eksikliğinde renk körlüğü oluşur. Eksikliğinde renk körlüğü oluşan renkli görmemizi sağlayan koni hücreleridir arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği. Bale dersini alan bir çocuk dönme hareketlerini yapmakta zorlanır ve bir süre sonra başı döndüğü için dersi yarım bırakır. Bu çocuğun hareketleri yaparken zorlanması durumlarından hangilerinden kaynaklanmaktadır? İç kulaktaki salyangozun beyincikle koordineli çalışamaması, salyangoz denge değil işitme organıdır. Bir ifadesi yanlış. Yarım daire kanallarının sıvısının yavaş hareket etmesi, bakın bu olabilir. Yarım daire kanalları dönmeden sorumludur. O dipteki ampulaların sıvılarında bir problem varsa bunu yaşayabilir. Kohlear kanalın tabanında bulunan temel zarın titreştirilememesi yine işitme ile alakalı bir şey. Bu denge ile alakalı değil. O yüzden cevabımız yalnız 2. Konuyu toparlayan güzel bir bilgi sorusu. Yaş ilerledikçe merceğin esnekliğini yitirmesi. Nedir? Presbiyopi. Yani presbitlik. Gözdeki rodopsin pigmentinin sentezlenemediği için aydınlık ortamdan karanlık ortama girilince görüntü oluşamaz. Bakın bu gece körlüğüdür.
A vitamini eksikliğine de bağlı olabilir. Göz merceğinin saydamlığını yitirmesiyle net olmayan bulanık bir görüntü. Saydamlığı yitirdin, katarakt. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? C seçeneği. Bakın bu katarakt sadece bu sebepten dolayı olmuyor ve yaşa da bağlı mantığını lütfen ezberlemeyin. Çünkü çocuklarda, bebeklerde bile katarakt olabilir. Doğum anomalisi olarak ya da bir travmaya bağlı da katarakt oluşabilir. Çünkü kataraktın mantığında çok fazla sebep var. Mesela merceğin içerisindeki su ve protein oranı değişirse de katarakt olabilir. Yani öğrencilerimin kataraktı sadece yaşlı insan hastalığı olarak öğrenmesini istemiyorum. O yüzden bunu söylüyorum. Merceğin arkadaşlar bütünlüğünün bozulmasına sebep olan birçok şey katarakta neden olur. Umarım anlaşılmıştır. Kolay gelsin. Tüm duyu organları için özelliklerinden hangileri ortaktır? Reseptöre sahip olma, evet. Foto, kemo, mekano, termoreseptörler gibi. Duyu nöronları talamus üzerinden gidiyormuş. Hayır, koku duyusu talamusa uğramaz. 2 olmayacak. Cevaplarım da 1 olacak. Eşik şiddet ve üzerindeki uyarıların alınmasını sağlar. Klasik bir nöron reseptör bilgisi bu. Cevabımız D seçeneği. Göze gelen ışık ile kulağa gelen ses dalgalarının algılanması sürecinde hangileri ortak olabilir demiş soru. Duyu organlarındaki reseptörlerin uyarılma şekli. Arkadaşlar birisi fotoreseptör, diğeri mekanoreseptör. Duyu nöronlarında oluşturulan impulsun merkezi sinir sistemine taşınma şekli elektrokimyasal nöronlar üzerinden. İletilen impulsun beyin kabuğunda değerlendirildiği merkezi sinir sistemi kısmı arkadaşlar ses temporalde, ışık ise oksipitalde değerlendirilir. Yani kortikal bölgesi farklıdır. O yüzden cevabımız yalnız 2.